Bakalım, güzel bir koya benziyor. Görüyor musunuz? Hem güzel hem de ıssız. İşte botun avantajı bu arkadaşlar. Botun avantajı kıyı kıyı koyları rahatlıkla gezebiliyoruz. Boğaziçi motorumuz. Koyların halini görüyorsunuz arkadaşlar. Çöp yığını, her yer çöp. Görüyorsunuz. Yani rezil insanların bıraktığı, terbiyesiz insanların doğayı kirlettiği hali görüyorsunuz arkadaşlar. İşte şu koyda gel de yüz. Otur. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi keyfimiz yerinde çok. Çok şükür keyfimiz yerinde, fakat böyle doğayı kirletenleri gördüğüm zaman çok sinirleniyorum ve gebertesim geliyor onlara. Şuraya bakar mısınız ya? Burada yüzeceğim ama nasıl yüzeceğim? Onu da bilmiyoruz. Şuraya bakar mısınız? Çok kötü ya.